Belediyelerin gelir kaynakları belli. Pandemiyle mücadele süreci bütün gelirleri etkiledi.
SEÇER katıldığı bir televizyon programında koronavirüs sürecine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Önümüzdeki süreçte 30 Büyükşehir Belediyesi'nin aşağı yukarı benzer ekonomik sorunlar yaşayacağını ifade eden SEÇER, Türkiye ekonomisi küçüldü, ihracat azaldı, esnaf dükkan kapattı, fabrika kapandı ya da üretime ara verdi diye konuştu.
Bunu bekliyorduk, yani bu bizim için sürpriz değil çünkü belediyelerin gelir kaynakları belli. Pandemiyle mücadele süreci bütün gelirleri etkiledi. Yani Türkiye ekonomisi küçüldü, ihracat azaldı, üretim azaldı, esnaf kapattı, fabrika kapandı ya da üretime ara verdi. Bütün bunlar Türkiye'nin cirosunu azalttı. Cirosunun azalması demek vergi gelirlerinin düşmesi demek. Onların da belediyeye düşük pay olarak aktarılması demek. İller Bankası için de aynı durum söz konusu. Bunun dışında bazı
Hükümetin belediyelerin SGK primleri ve vergi borçları ile ilgili belediyeleri rahatlatacak düzenlemeler getirdiğini ancak bunun yeterli olmadığını savunan SEÇER, meclisin belediyelerin bankalardan, finans kuruluşlarından borçlanmasına katkı sunması lazım, yetki vermesi lazım ifadelerini kullandı. Başkan SEÇER, pandemi süreci başladığı andan itibaren Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak pandemi kurallarına riayet ettiklerini, İl Pandemi Kurulu'yla uyumlu çalıştıklarını vurgulayarak ücretsiz ekmek dağıtımı tartışmasında abartılı, haksız suçlamalarla maruz kaldıklarını öne sürdü. SEÇER, bir üst makamdan, merciden izin almamız gerekiyorsa bunu öyle yapıyoruz. Biz iddia edildiği gibi idareden, merkezi hükümetten ya da valilikten ayrı baş çekerek kendi başına buyruk bir hizmet anlayışı içinde değiliz dedi.
biz kurallara, kaidelere uyuyoruz. Yaptığımız her yasalardan aldığımız yetkiyle yaptığımız her iş ortadadır. Bunun dışında eğer bir üst kuruma ya da bir üst makama, merciye izin almamız gerekerek yapacağımız bir iş varsa bunu da böyle yapıyoruz. Yani biz iddia edildiği gibi idareden, merkezi yönetimden, hükümetten ya da valilikten ayrı bir baş çekerek kendi başına buyruk bir hizmet anlayışı içerisinde değiliz. Ama siz de takdir edersiniz ki yerelde birinci derecede yurttaşa dokunacak olan kurum belediyelerdir. Belediye başkanıdır. Hem hacmi itibariyle, gücü itibariyle, kaynakları itibariyle, personeli, insan kaynağı itibariyle diğer bütün kurumlardan çok daha hareket alanı geniş bir kurumdur. Bu tip durumlarda da bizden çok şey beklenmesi normaldir. Ama bunlar beklenirken de önümüze engel konulması doğru bir yaklaşım değil.